Merhaba Otopark takipçileri. Bu videomuzun konusu tork, beygir gücü ve R P M olacak. Bunlar hep duyduğumuz kavramlar. İşte her arabanın kataloğunda ya da internetteki verilerinde falan yazar. Şu kadar tork, bu kadar beygir falan diye. Bunlar birbiriyle ilişkili. O yüzden bunları, bu temel kavramları anlatmaya çalışacağım. Önce R P M ile başlayalım. Şimdi motorumuzun çalışmasını düşünelim. Pistonumuz var. Aşağı yukarı iniyor. İniyor, kalkıyor. Bu sırada krankı da çeviriyor. E, pistonumuz en tepe noktada olsun. En aşağı noktaya inecek. Geri en yukarı çıktığı zaman e, crank milimizde bir tur atmış olacak. Bir dakikada kaç kere tur attıysa bu crank, buna R P M diyoruz. E, geçelim tork mevzuna. E, önce moment kavramından bahsedelim. Tork da moment de ikisi de aslında aynı şey. E, ve sözlü tanımı da döndürme kuvveti olarak geçiyor. E, şurada bir çubuğumuz olduğunu düşünelim. Bir ucu sabit olsun. Çubuğun ucundan F kuvvetiyle bastırıyorum aşağı doğru. Momentim, yani döndürme kuvvetim, e, kuvvet çarpı bu kuvvet kolunun uzunluğu kadar olacak. E, yani burada bir örnek verelim. Şöyle genel hayattan. E, lastiğiniz patladı. Değiştirmeniz gerekiyor. Bijon anahtarını bijona yerleştirdiniz. Çevirdiniz. Çeviremediniz. Olmadı. Açılmadı. E, böyle bazen taksilerde falan özellikle görürsünüz. O bijon anahtarına büyük bir tane sopa takarlar. E, yani buradaki kuvvet kolunu uzatmış olurlar. Böylece bastırdığınızda, yani aynı kuvveti uyguladığınızda o bijonu rahatça yerinden çıkartabilirsiniz, döndürebilirsiniz. E, tork dediğimiz şey ise aynı döndürme kuvvetinin bir şaft üstüne uygulanmış hali. Bizim işte motorumuz var. Tekerleklere giden şaftlarımız var. Bunların üstüne direkt bir döndürme kuvveti uygulanınca bunu bu şekilde tork olarak gösteriyoruz. E, bu şekli birazdan açıklayacağım. Geçelim diğer bir kavrama, güç. E, gücün sözlü tanımı da şu. Birim zamanda yapılan iş miktarı. Yani e, formüle bakarsak iş bölü zaman, o da eşittir kuvvet çarpı hıza denk geliyor. Hatta Atatürk'ün şöyle bir sözü vardır bir konuşmasında. Az zamanda çok işler yaptık diyor. Burada hani tesadüf mü yoksa bilerek mi söyledi bilmiyorum ama e, aslında fiziksel olarak biz güçlüyüz demenin tanımını yapmış oluyor. E, biz burada e, F çarpı V dedik e, güce. Ancak bizim sistemimiz döner bir sistem. Bu Lineer sistemler için geçerli. Hatta buna da bir örnek verelim. E, yani güç kuvvetten de gelebilir, hızdan da gelebilir. Şöyle düşünün. E, eve götürülecek poşetler var. Aynı miktarda poşet var. Bir, bir kişi var. Kuvvetli. Bütün poşetleri tek seferde alabiliyor. Öteki bir kişi var. O bütün poşetleri aynı zamanda alacak kadar kuvvetli değil ama çok daha hızlı. E, birinci kişi alıyor bütün poşetleri, böyle yükleniyor. Yavaş yavaş eve doğru gidiyor. Hızlı olan kişi ise poşetlerin bir kısmını alıyor. Eve götürüyor, bırakıyor, geri geliyor, tekrar alıyor, tekrar götürüyor. Bütün poşetler aynı anda bittiği zaman, yani birinci kişi de ikinci kişi de eve son kez ulaştığında ikisi de e, aynı işi aynı zamanda yaptığı için e, aynı güçte oluyorlar. Sadece gücün geliş şekli farklı oluyor. Biri kuvvetten, biri hızdan gelmiş oluyor. Ama bizim motorumuz burada döner bir sistem. Döner bir sistemde bunu uygulamak yerine e, T çarpı omega, yani tork çarpı açısal hız diyoruz. Tork işte bahsettiğimiz gibi, açısal hız dediğimiz şey ise burada R P M oluyor. Ve güçle, yani beygirle e, tork ve R P M'i birbirine şu formülle bağlıyoruz. Yani beygir gücünden, beygir gücü cinsinden gücü bulmak istersek e, bunu Newton metre cinsinden torkla çarp R P M çarpıyoruz ve yedi bin yüz yirmiye bölüyoruz. Bu yedi bin yüz yirmi tamamen birimleri çevirmekten gelen şey. Aslında şuradaki formülü uyguluyoruz. Yani tork çarpı açısal hız. E, peki bunlar nasıl anlıyoruz? Şimdi mesela kataloglarımızda hep yazıyor. iki yüz Newton metre, bazen yanında yazar işte atıyorum dört bin R P M'de, yüz elli beygir altı bin R P M'de falan diye. E, bunu da açıklayalım. Bu yani benim burada şematik çizdiğim bir dyno verisi diyelim. E, bu motor için motor bir dinamometreye bağlanır. Arkasından e, torku ölçülür. Motorumuz o maksimum yazılan değeri her zaman sağlamaz. Aslında motor her devirde farklı bir tork üretir. Sabit değildir. Yani bazı motorlarda bir kısmı sabit gidebilir ama hiçbir zaman dümdüz çizgi değildir. Bir eğri şeklindedir. Bir girintiler, çıkıntılar, inişler, çıkışlar olur. E, bu ölçülür ve bu ölçüm gaza tam basılı halde yapılır. Yani öyle yarımken falan değil. E, tam böyle en hızlı gidebileceğiniz şekilde ölçülür. Arkasından bu eğrinin en tepe noktası neresiyse, mesela atıyorum bu örnek için şurası olsun. E, gidilir böyle bir taraf tork bir taraf beygir ölçeğinde olur. Bu da tork eğrimiz. Tork eğrisi çıkartılır.
Arkasından gidilir. Şuradaki maksimum değer okunur ve sizin katalogda okuduğunuz değer odur. Size orada yazıyorsa eğer iki yüz Newton metre mesela dört bin R P M'de diye, e, siz iki bin R P M'deyken o torku elde edemezsiniz. Aslında burada ufak bir e, pazarlama stratejisi diyebileceğimiz bir şey var. E, hani o her zaman sağlanmıyor. Maksimum değer o. Aynı şekilde bir tane de beygir e, eğrisi çizilir. Bu beygir de işte şu yazdığım formülle hesaplanarak geliyor. Aslında güç ölçülmez yani sadece tork ölçülür. E, beygir hesaplanır. E, gene aynı şekilde sizin katalog değerinizde yazan mesela altı bin R P M'de yüz elli beygir yazıyor. Buradan e, şunun maksimum olduğu yer, hani bu örnek için şurası olsun. Buraya baktığınız zaman aşağıda R P M değeri var. E, çıktığınız altı bin R P M'den yukarı bu kadar beygirinizi sağ taraftan okudunuz. E, bu da size gene verilen maksimum değer. Hani çoğunlukla tek bir nokta için, tek bir R P M değeri için. E, artık yeni motorlarda bazen bu gücün sabit olduğu yerler de oluyor. Bunları daha detaylı başka videoda inceleyeceğim. E, buna bu şekilde karar veriyoruz. E, peki bu torku, işte R P M'i, beygiri falan anladık. Hani fiziksel ne anlama geldiğini ama peki gündelik hayatta ne işe yarıyor dersek, e, şuraya bakarsak, şimdi bu bizim e, tekerleğimiz ve tekerleğe giden şaftımız olsun. Bu şafta belli bir miktarda torku aktardık. Bu tork aynı şekilde tekerleklere aktarılacak. Bu da bizim tekerleğimiz. Ee, ve bizi gitmemizi sağlayan tekerlekle yol arasındaki kuvvet olacak. Bu kuvveti de nasıl bulacağız? Demiştik ki tork eşittir e, kuvvet çarpı kuvvet kolu. Buradaki kuvvet kolu da lastiğimizin yarıçapı olacak. Yani torku biz yarıçapa böldüğümüz zaman e, yere uygulayacağımız kuvveti bulacağız teorikte. E, peki bu ne demek? Fiziğin en temel formüllerinden birine gidersek F eşittir M A. Şimdi burada A'yı çekersek A eşittir F bölü M, yani kuvvet bölü kütle. Şimdi bizim kütlemiz belli. E, F'imizi arttırdığımız zaman, yani torku arttırdığımız zaman tekerleklere giden A, yani ivmemiz de artmış olacak. Yani hızlanmamız daha hızlı olacak.
Temel olarak anlatıyorum bunları. Çok detaya girmiyorum. Bunları daha ileride anlatacağım ama hani torkun hızlanmayla alakası buradan geliyor. Peki güç ne işe yarıyor? Ee, hızlı gittikçe e, arabamızın üstüne binen direnç kuvvetleri artacak ve daha da hızlı gitmek istediğimiz için e, ikisi birden artacak. E, o zaman arabamızın daha güçlü olmasına ihtiyaç olacak. Yani güç bir anlamda e, yüksek sürate çıkmayla, yani bu tork hızlanmaydı. Bu da aslında son hızla alakalı bir kavram. Çok aşırı detaylarına girmiyorum. E, sadece bu videoluk temel kavramları anlatmak istedim ve şu dinamometre grafiğini göstermek istedim. Daha sonraki videolarda dediğim gibi bunları daha detaylı inceleyeceğim. E, ve bundan sonra bir de testlerde olduğu gibi sıradaki kısmı yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda turboyu anlatmayı düşünüyorum. E, turbo hakkında aklınıza gelen, merak ettikleriniz, şunu da anlat dedikleriniz varsa onları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Gene bu video hakkında e, olumlu ya da olumsuz ya da önerilerinizi aşağı yazabilirsiniz. Daha fazla otomotive dair haber, test, inceleme için otopark nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.